Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Sizlerle birlikte Minecraft 1. Bölüm 2. Fragmanına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürprizim şu, açıklıyorum. Bu Shader Pack. Shader Pack ile oynuyoruz. Shader Pack indirdim. Birkaç tane de mod var içinde. Bir 9 tane 10 tane mod var. Başka modlar da yükleyeceğim. Onu da buradan açıklamış olayım. Şöyle burayı yaptıktan sonra şurayı ışıklandıracağım tabii ki öncelikle. Arkadaşlar isterseniz öncelikle modlarımı göstereyim. Arkadaşlar telefon modu, iPhone falan. İşte bu iPhone 11'miş. İşte bu iPhone 5. İşte bu iPhone bilmem işte şey 4, 3 karışık yani. Onu da buradan söylemiş olayım. Başka ne modların var diye soracak olursanız bir yatak modu bu. Böyle sleepy diyor. Böyle yatıyorsunuz. Bunu da kalkıyorsunuz. Burada uçan halı, Magic Carpet. Burada da böyle Advanced Wooden Sword. Bunda portal silahı. Birçok modlarımız var. Onu da buradan söylemiş olayım. Böyle ufak bir bahçemiz var. Evet, böyle ufak bir bahçemiz var. Onu da buradan göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.